Değerli dinleyenlerim, kanalımda insanların yaşadığı esrarengiz olaylar anlatılmaktadır. Bu kanalda hedefimiz 100.000 abone. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup hedefimize ulaşmamıza yardım ederseniz bizi mutlu edersiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. Benim adım Ali. Çoban Ali. Aslında bundan 2 sene öncesine kadar çobanlıkla hiçbir şekilde alakam yoktu. Bir gün bana şehir hayatını bırakıp köy hayatına geçip çobanlık yapacaksın deselerdi eminim ki onlara gülerdim. Bunu çobanlık mesleğini ya da çobanları küçümsediğim için söylemiyorum. Benim yaşam tarzım standardın üzerindeydi. Birkaç sene öncesine kadar Antalya'da yaşıyordum. 5 yıldızlı otelin birinde halkla ilişkiler bölümündeydim. Yaşamım ve maaşım gayet iyiydi. Şu an 35 yaşındayım. Aslen Mersinliyim. Geçen yıllarda dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan Covid-19 salgını yüzünden herkes gibi ben de maddi açıdan etkilenmiştim. Ülkemizin sınırları dış dünyaya kapatılınca oteller de mecburen kapanmak zorunda kalmıştı. Ben de memleketim Mersin'e döndüm. 6 ay gibi bir süre boşta kaldım. Bu böyle olmaz. Hazır cepteki para da bitecek düşüncesiyle bir iş yapmaya karar verdim. Zaten köyümüzde hali hazırda ahırımız vardı. Babam kendi çapında az da olsa büyükbaş hayvan besliyor, teselli ediyordu kendisini. Ben de babama fikrimi sundum. Neden olmasın? Herkes yapıyor. Ben de sana yardımcı olurum dedi. Ya Allah deyip hayvancılığa ilk adımımı attım. Öncelikle ahırımızın yanına büyük hayvan çadırları satın alıp koyunları beslemek için yer yaptıktan sonra koyunları da alıp ahıra yerleştirdim. İlk etapta 200 tane koyun, 50 tane de koç aldım. Aralarında hamile olan, hazır kuzusu olan koyunlar da vardı. Amacım sayıyı çoğaltmaktı. Babamla beraber işi yürütmeye başladık. Aradan 6 ay gibi bir süre geçti. İyice alışmıştım. Hatta tek başıma sürüyle dağlara, ormana bile gidebiliyordum. Bir de çoban köpeğim vardı. Değmeyin keyfime.
Hayvanlarla uğraşmak, emin olun, insanlarla uğraşmaktan daha iyi. Bu arada bizim köyde yıllardır bir define hikayesi anlatılırdı. Kral Karun'un hazinesinin bir kısmı bizim köyde dağların orada bir yerde gizliymiş diye define efsaneleri anlatılırdı. Tabii ben hiç inanmazdım bu köyde define olduğuna. Hele ki Kral Karun'un hazinesinin bizim köyde ne işi olur diye düşünürdüm. Defineyi aramaya giden köylüler de vardı. Ama elleri boş dönerdi. Zaten yıllar geçtikçe bu define arama işi köylü için bir atasporu haline gelmişti. Define olmadığını bildikleri halde yıllardır define aramak onları bağımlı yapmıştı. Günlerden bir gün sürüyü dağa, ormana götürdüm. Sürü kendi halinde yayılırken ben de gölgeye oturdum. Yanımda getirdiğim termostan çayımı doldurup içiyordum. Akşam oldu. Hava kararıyordu. İyice karanlık çökmeden sürüyü topladım. Köye inmeye başladım. Dağdan henüz inmeden yerde sarı bir şey fark ettim. İnanın abartmıyorum. Eğilip aldığımda altındı. Şimdiki 50 kuruş boyutundaydı. İnce bir yapıya sahipti. Üzerinde de yabancı birkaç yazı, kadına benzer sembol vardı. Cebime koydum. Köye indim. Sürüyü ahıra bıraktıktan sonra duş aldım. Akşam yemeğinden sonra bulduğum altına benzeyen şey aklıma geldi. Babama gösterdim. Baba, sürüyü dağdan indirirken bunu buldum. Altına benziyor ama bunun orada ne işi olur? Bir de sen bak hele. Altın mı yoksa başka bir şey mi dedim. Daha babama gösterir göstermez eline bile almadan bu altının hası dedi. Şaşırmıştım. Babam iyice inceledi. Daha sonra da eğer sen buna denk geldiysen ya köylü defineyi buldu, taşırken düşürdü ya da bu işin içinde başka bir şey var. Allah hayırlısını versin dedi. Ben ise böyle bir altını benim dağda bulmam imkansız. Sen köylünün ağzını yokla. Define bulan varsa zaten kendini bir şekilde açık eder dedim. Babam şaşkın bir şekilde yarın kahveye gider ortaya laf atarım. Zaten işin kokusu çıkar dedi. Eyvallah dedim. Odama çekildim, uyudum. Ertesi sabah saat 6'da uyandım. 7 gibi ahıra gittim. Sürünün yemini vermeye başladım. Ardından da kuzular annelerini emsin diye annelerinin yanına kuzuları saldım. Ama gözüme bir koç takıldı. Resmen koçun postuna, yani sırt kısmına kına yakılmıştı. Bu da ne şimdi deyip koçu sürüden ayırdım. İncelemeye başladım. Önce çamur bulaşmıştır diye düşündüm ama incelediğimde resmen kınaydı. Kokusu da zaten kına gibi kokuyordu. Babamı çağırdım. O da inceledi. Bu gerçekten de kınaydı. Gece buna kına yakmışlar dedi.
Kim diye sordum. Babam gülerek cinler dedi. Olur mu öyle şey? Cinlerin işi gücü yok. Kına mı yakacaklar dedim. Babam ciddi bir şekilde öyle deme. Cinlerin bu tarz oyunları vardır. Hatta değil hayvana, insanlara bile kına yakabilirler. Gençliğimde bana da yakmışlardı. Ama korkulacak bir durum yok dedi. O gün sürüyü otlatmaya götürmedim. İkindi vakti olmuştu. Babam tekrar geldi. Namazdan sonra kahveye uğramış. Dünkü bulduğum altın için köylünün ağzını yoklamış. Onlara altın bulduğumuzu söylememiş tabi. Ama konu hakkında da köylüden bir şey öğrenememiş. Babam bana, oğlum, köylünün ağzını yokladım ama kimse define konusunda açık vermedi. Herkes normal halindeydi. Benim anladığım kadarıyla bu köyde define bulan kimse yok. Zaten olsaydı bulan kişi her halinden kendisini açık ederdi. Sen bu altını şans eseri buldun. Ama eğer bulduysan emin ol ki bunun devamı vardır. Çünkü çok eski zamanlara ait bir altın dedi. Ben ise acaba anlatılan Kral Karun'un hazinesinin bir parçası olabilir mi dedim. Sanmıyorum oğlum. Karun'un olmasa bile başka bir kralın ya da o dönemde yaşayan zengin birisinin hazinesi olabilir dedi. Altın konusunu kimseye söyleme. Define bulduğumuzu zannederler. Üzerimize gelirler dedi. Tamam dedim. Akşam üzeri ahıra girdiğimde garip bir olayla karşılaştım. Sabah kına yakılan koç yerde öylece yatıyordu. Yanına gittiğimde öldüğünü fark ettim. Babamı çağırdım. O da şaşırdı. Üzüntülü bir şekilde bu işin içinde bir iş var ama çözemedim. Yakında anlarız. Sen bu koçu traktöre yükle, dere kenarına göm. Eğer hastalık varsa diğerlerine bulaşmasın dedi. Ben de tamam dedim. Dere kenarı dediğimiz yerde bizim su dinamomuz vardı. Deredeki suyu dinamoyla bahçeye ve ahırın su deposuna aktarırdık. Gitmişken dinamonun bakımını da yaparım diye düşündüm. Ölü koçu traktöre yükledim. Dere kenarına gittim. Koçu indirdim. Dinamo küçük bir kulübenin içerisindeydi. Kimse çalmasın diye kilitli kulübe yapmıştık. Kulübenin içinde lazım olur diye kazma, kürek dışında bir takım alet ve edevatlarımız da vardı. Kulübeye girdim. Kazmayı ve küreği aldım. Kulübeden çıktığımda ölü koçun yanında yaşlı bir adam vardı.
Koçu sırtına almaya çalışıyordu. Hayırdır dede, ne yapacaksın onu? O artık bir ölü. Hastalık mı değil mi bilmiyorum. Onu buraya gömeceğim diye bağırdım. Adam ise bana hiçbir şey demedi. Koşarak yanına gittim. Eğer karnın açsa gel bize. Orada karnını doyururum. Bu koç sana gelmez. Bir anda öldü. Allah korusun. Hastalıklıysa sana zarar verir dedim. Ama koçu almakta ısrar edince elini tutup onu uzaklaştırmak istedim. Dede benden hızlı davrandı. Bileğimi tuttu. Bu koçun bedeli ödendi. Şimdi kaybol git buradan dedi. Tek hamlesiyle koçu omuzladığı gibi uzaklaşmaya başladı. Ben korktum. Çünkü tahminime göre 75-80 yaşlarındaki bu adam nasıl olur da böyle kuvvetli olabilirdi? Her şeyi geçtim. Sırtında nereden baksan 60 kilo bir koç vardı. Nasıl olur da bu kadar o koçla hızlı koşabilirdi? Kulübeye kilitledim. Traktöre bindim, eve döndüm. Yaşadığım olayı babama anlattım. Babam şaşırmamış gibiydi. Bana baktı. Şimdi anlaşıldı dedi. Ne diye sordum. Korkma ama gördüğün insan değildi. Bulduğun altın ise koç için ödenen diyetti. Bir daha asla böyle bir yabancı görürsen onunla konuşma. Sessiz bir şekilde oradan ayrıl. Görmezden gel. Yoksa daha kötü bir sonuçla karşılaşabilirsin dedi. Ben bunları duyunca tabii ki de korktum. 15 gün boyunca sürüyü dağa götürmedim. Korkumu anca yenebilmiştim. Cinlerin bize verdiği altını ise bulduğum yerde toprağın altına gömdüm. Bunu yapmamı babam istemişti. Eğer bu altını kabul edip harcarsak onlar bunu sık sık yapar. Alışkanlık haline getirebilir dedi. Ben ise iyi ya, zengin oluruz dedim. Babam ise öyle deme. Bu bir oyun. Bugün koçu alırlar, yarın öbür gün bizim canımızı, istedikleri her şeyi bize yaptırmaya çalışırlar dedi. Haklıydı, üstelemedim. 2 hafta geçti. Bu olayı unutmuş, hiçbir şey olmamış gibi yaşantıma devam ediyordum. Sürüyü dağa çıkardığım bir gündü. Sürü kafasına göre otlamış, ben de serin esen rüzgarla uyuyarak kafamı dinlendirmiştim. Dönüş vakti geldi. Saat 6'ydı. Çoban köpeğimin yardımıyla sürüyü topladım. Sürüyü eve doğru yönlendirdiğim sırada karşıdan babamın geldiğini gördüm. Nefes nefese kalmıştı. Hayırdır baba, ne oldu? Soluklan dedim. Babamı ağacın dibine oturttum. Konuşmaya başladı. Zengin olduk. Artık bu koyun sürüsünün peşinden gitmene gerek yok dedi. Hayırdır, bilmediğimiz bir yerden miras mı kaldı dedim.
Babam sinirli bir şekilde, "Ne mirası aptal herif, buradaki definenin yerini öğrendim. Onu çıkartacağız, zengin olacağız" dedi. Ben ise, "Baba saçmalama, burada define yok. Zaten sen değil miydin bulduğumuz altını tekrar geri gömdüren? Sen değil miydin musallat olursa bize her kötülüğü yaparlar diyen? Şimdi ne oldu da bana bunları söylüyorsun dedim. Babam, onu bunu bırak. Burada büyük bir define var. Yıllardır ben yerini biliyordum ama kimseye söylemedim. Sadece zamanının gelmesini bekledim. Dağın arkasında kapatılmış su kuyusu var. Asırlardır bu kuyunun varlığından hiç kimsenin haberi yok. Toprak ile bütünleşmiş olduğu için kimse bulamadı. Benimle gel, sana yerini göstereceğim dedi. Tamam dedim. Babamı takip etmeye başladım. Babam bana bir yer gösterip define burada, burayı kazacaksın, zengin olacağız demesiyle arkamdan bir bağırış sesi duydum. Ama olamaz. Bu bağıran babamdı. Defol buradan iblisin soyu, Allah'ın laneti üzerine olsun diye bağırıyordu. Benim korkudan elim ayağım titremeye başladı. Yanımda babam zannettiğim kişi anında sanki jet hızıyla koşarak kayboldu. Babam soluk soluğa yanıma geldi. İyi misin oğlum? Bu iblisler sana oyun oynadı. İyi ki orayı elinle olsa bile kazmadın. Canını değil ama her şeyini kaybederdin dedi. Çok geçmeden de yürümekten bitkin halde olan bizim Mustafa emmiyi gördüm. O da babamla gelmiş ama babam koştuğu için babama yetişememiş. Mustafa emmi bizim köyün eski imamıydı. İlim sahibi bir adamdı. Babam geçen gün yaşadığımız altın olayını Mustafa emmiye anlatmış. Mustafa emmi ilim sahibi ve bu tür şeylerle ilgilendiği için babamı bilgilendirmiş. Ardından da yardımcısı olan cinlere olayı sordurtmuş. Az önceki yaşadığım olayın bilgisini de Mustafa emmi'nin yardımcı cinleri haber vermiş. Evet, inanması güç bir durum. Ama yemin ederim bu olayı yaşadım. Olay burada bitmedi. Devamı var. Sürüyü topladım, eve götürdük. Ardından da yatsı namazından sonra Mustafa emmi'nin evine gittik. Mustafa emmi bana define cinlerinin musallat olduğunu söyledi. Birazdan bir davet yapacağım. Siz burada oturun, beni bekleyin dedi. Başka bir odaya girdi. Bir saat boyunca çıkmadı. Bir saatin sonunda odasından çıkabilmişti. Bana, bak oğlum, sana ifrit kabilesi musallat olmuş dedi. Hayatım boyunca cinlere inanırdım ama bir gün bana musallat olacakları aklıma gelmezdi. Neden diye sordum. Emmi babama bakarak bana bahsettiğin altın bulma olayı vardı ya, o define aslında sahipli. Evet, yıllardır konuşulan define hikayeleri doğruymuş. Definenin asıl sahipleri Zuzula.
Altını bulduğunuz gün Zuzula cinleri korudukları definenin yerini değiştiriyorlarmış. Orada oldukça büyük define var. Halen var. Defineyi taşırken bir tanesini düşürmüşler. İfrit cinlerinden birkaçı define taşıma sırasında Zuzula kabile cinlerini takip ediyormuş. Senin bulduğun altını gören ifrit cinleri sanki define onların malıymış gibi benimseyip sana musallat olmuş. Sonra da gömdüğünüz yerden onu çıkartıp almışlar. Onlar Zuzula cinlerine göre daha zayıf. Asıl defineyi seni kullanarak oradan çıkartmaya çalıştılar. Eğer sen orayı kazıp defineyi alsaydın seni orada öldüreceklerdi. Ayrıca Zuzula cinleri de tüm ailene musallat olacaktı. Ölü koçu gömdüğün zaman gördüğün yaşlı adam da ifritlerdendi. Altına karşılık senin koçunu aldılar dedi. Biz babamla şaşırıp kaldık. Peki ortada bir musallat varsa halen devam ediyor mu dedim. Mustafa emmi, siz burada bekleyeceksiniz. Ben definenin oraya gidip Zuzula cinlerine yardımcı cinlerim ile durumu anlatacağım. Bu konuda onlardan yardım isteyeceğim. Zuzula cinleri gerçeği öğrenip sana musallat olan ifrit cinini öldürecek. Eğer bunu başarabilirsem musallat biter dedi. Babam Mustafa emmiye şimdi mi gideceksin dedi. O ise bu işi bu gece halletmem lazım dedi. Ardından da hazırlıklarını yapıp bize buradan ayrılmayın, beni bekleyin diyerek evden çıktı. Gece iyice ilerledi ama Mustafa emmi halen dönmedi. Sabah ezanı okunmaya yakın çıkıp geldi. Mustafa emmi anlatmaya başladı. Ben oraya gittim. Yardımcılarımın sayesinde davet yaptım. Zuzula cinlerini davet ettim. Durumu onlara anlattım. Onlar da zaten işin gerçeğini bildiklerini, bu yüzden bize musallat olmadıklarını ama ifrit cinlerinin defineyi ele geçirmek için seni kullandıklarını söyledi. Eğer sen oradan defineyi çıkartsaydın, ifrit cinleri sana zarar veremeyecekti. Zuzula reisi onları öldürecekti. Ama sen bir gaflete kapılıp bir tanesini bile üzerinde taşısaydın seni de öldüreceklerdi. Neyse ki bu işi hallettik. Geç kalmamın sebebi Zuzulalar definenin yerini değiştirirken onlara ben ve yardımcılarım gözcülük yaptık. Defineyi başka yere taşıdılar. Ama nereye taşıdıklarını bilmiyorum. O sırada benim gözlerimi kapatmışlardı. Uzun lafın kısası musallattan Allah'ın izniyle kurtuldunuz. Bundan sonra daha dikkatli olun.
Bu muskayı boynuna tak dedi. O günden sonra da bir daha böyle bir sıkıntı yaşamadım. Bu olay her ne kadar ben, babam ve Mustafa emminin arasında sır kalsa da bizim köylü atasporu olan define arama işini şu an bile halen yapmaya devam ediyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. En başta dediğim gibi bu anlattıklarımı yaşadım. İnanmak, inanmamak size kalmış. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hikayemizin sonuna geldik değerli dinleyicilerim. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup yeni videolardan haberdar olmayı lütfen unutmayın.